Terminator 2 Kıyamet Günü filminde John Connor rolüyle zamanında gençlik idolü olarak anılan Edward Furlong'un aslında devam filmi olan Terminator 3 Makinelerin Yükselişi için geri dönmeyi kabul ettiğini biliyor muydunuz? Furlong aslında Terminator 3 prodüksiyonu boyunca temiz kalmayı kabul ettiğini beyan eden multimilyon dolarlık bir sözleşme imzalamıştı. Yaşadığı mutluluk ve heyecan neticesinde son bir kez düşüncesiyle arkadaşlarıyla bir kulübe gitti ve çılgınlar gibi geçen gecede yine madde kullandı. Aşırı dozdan ambulanslık olunca olay stüdyoya kadar ulaştı ve Furlong sözleşmeyi ihmal ettiği gerekçesiyle filmden çıkarıldı ve rolü Nick Stahl'a kaptırdı. Furlong yıllar sonra verdiği samimi bir röportajda bağımlılığa düşüşünü ve ondan kurtulma sürecini anlatıyor ve adeta herhangi bir bağımlılık sonucu dibe vuran insanların yadırganmaması ve gerçekten ciddi bir iradeyle tekrar kendine ve topluma yarar sağlayacak biri olabileceği olasılığının hiçbir zaman göz ardı edilmemesi gerektiğinin dersini veriyor. Peki ya siz ne düşünüyorsunuz? Stüdyo Furlong'a ikinci bir şans vermeli miydi? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtin. Edward, sen bizim için sonsuza kadar 1991 yılındaki Terminator 2 filmindeki insanlığın tek umudu olan o temiz yüzlü John Connor olarak kalacaksın.
Şimdi duygu bir yana, vaziyete bak. Sene olmuş 2025. Oğlum adam hala bir şeyleri bırakmaya çalışıyor. Katıldığı bir paneldeki görüntülere bak bak. Bununla çıkmış. <laughs> Ne diyeyim Eddie? Sana da bu yakışıyor oğlum.